İskenderun Muradiye ve Dumlupınar mahalle sakinleri Mehmet Akif Ersoy Caddesi'nde kurulan iftar sofrasında bir araya geldi. Muradiye ve Dumlupınar mahalle sakinlerinden Beşir Sarpkaya ve gönüllü arkadaşlarının destekleriyle verilen iftar programına Belen Belediye Başkanı İbrahim Gül, M H P İlçe Başkanı Turan Bozkurt, Ülkü Ocakları Başkanı Cihan Akyürekoğlu, Milletvekili adayları Mehmet Bilgili, Nigar Özer ve bazı partililer de katıldı. Vatandaşlara iftarlıklarını ise milletvekili adayları verdi.
Nigar Hanım böyle bir bakabilir miyiz? Vallahi görevde şu an çalışıyor. Beşir bir saniye.
Gerçekleştirilen iftar programı sonrasında mahalle sakinleri milletvekili adaylarıyla sohbet etti.
Bu arkadaş.